Merhaba arkadaşlar. Şimdi Şeref Arda ile birlikte kuru buz deneyi yapacağız. Kuru buzun içerisine suyu döktüğümüz zaman ne olacak? Beraber bakalım. Dök bakalım Şeref Arda. Evet. Her taraf duman içinde kaldı. Biraz daha ekleyelim. Oo. <laughs> Şeref Arda. Okus pokus. İçine deterjan dökünce nasıl olur acaba? Şimdi de onu deneyeceğiz. Deterjanı dök Şeref Arda. Yeter. <laughs> Oo, köpük banyosu. Kuru buza su ekledik. Daha sonrasında da deterjan. Deterjanı eklediğimiz zaman böyle bir sürü baloncuğumuz oldu. Çok güzel bir deney değil mi? Bence bunu evde deneyebilirsiniz. Eğlenceli bir deney. Biraz daha dökelim mi?
Dökelim.
Deterjanı döktükçe köpürüyor.
Otomatik köpük makinesi.
Biraz daha su ekleyelim. Ama köpükler sonra kendiliğinden kayboluyor, patlayıp gidiyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.